Opet'e gel, yakıtı al. Opet'e gel, yakıtı al, hediye kap. Opet'e gel, yakıtı al. Opet'e gel, yakıtı al, hediye kap. Opet'e gel, yakıtı al. Opet'e gel, yakıtı al, hediye kap, kap, kap.
Opet'e gelin, evinizi fulleyin. Şimdi Opet kart veya diğer parolu kartıyla kampanyaya kaydolup akaryakıt ve otogaz alan herkes Arçelik, Beko ve Grundig markalı 1000'e yakın hediye çeşidiyle evini fulluyor. Ayrıntılı bilgi Opet istasyonları ve opet.com.tr'de.
Opet'e gel.
Benim uzmanlık alanım yıpranmış saçlar. Yıpranmış saç suda batar. Yeni Elidor serisi saçınızı yeniden yapılandırarak sağlığını geri kazandırır. Sağlıklı saç suyun yüzeyinde kalır ve muhteşem görünür.
Thomas Toy ile yeni Elidor onarıcı ve yapılandırıcı bakım.
Knorr mantılı çorba ailesinden yeni yoğurtlu ve naneli mantı çorbası.
Dolu dolu çikolatasıyla yeni Ülker Golden dolgulu çikolata. Çikolatadan fazlasını istersen Ülker Golden.
Paraya mı ihtiyacınız var? Başkasına gitmeyin. Yapı Kredi'ye gelin. Adı üstünde. Yapı Kredi. Çok uygun koşullarla bireysel ihtiyaç krediniz Yapı Kredi'de.
Evden cebi arama devri başladı. Şimdi evden cebi aramak, cepten cebi aramaktan daha ucuza. Dakikası sadece 6,5 kuruşa. Cebi evden arayın, en ucuza arayın.
Cep telefonu, bilgisayar, LCD, beyaz eşya, kombi, küçük ev aletleri, porselen, çeyiz, halı, mobilya, kozmetik. Tam 48 bin çeşit ürün Evkur'da. Şimdi alın, yavaş yavaş ödeyin. İster 24 ay taksitle, ister Haziran'da 10 taksitle ödeyin. Hiç peşinatsız kredi kartı. Evkur, evinizi kurar.
Lüks daireler 1+1 57 bin lira, 2+1 108 bin lira, 3+1 118 bin lira. Innovia 3, Yeşil İnşaat'tan.
Turkcelliler, siz de Nokia E71 alın. İster iş, ister özel maillerinize tek bir telefondan bakın. Nokia E71 sadece Turkcellilere özel hafta sonu bedava konuşma, mesajlaşma ve her ay 1 GB internet paketiyle ayda 59 liraya Turkcell İletişim Merkezlerinde.
Farklı bir yaşam isteyenlere Innovia 3, Yeşil İnşaat'tan.
Şampuanımı değiştirmek için bir değil, 5 nedenim var.
L'Oreal'den yeni Elseve Komple Onarıcı 5. Biyoseramikle yıpranmış, zayıf, mat, sert ve kırık saçlarla savaşır.
Komple yenilenen saçlarım dolgun, çok daha güçlü ve sağlıkla parlıyor. Kökten uca komple onarıldı. Başka hangi şampuan bunu yapabilir?
L'Oreal'den Elseve Komple Onarıcı 5.
5 sorun, bir çözüm. Çünkü siz buna değersiniz.
Dove kadınları sabun hakkındaki gerçekleri görmeye davet etti. Her kadın bir ayna yıkadı. Bazıları sabun kullandı, bazıları Dove. Sabunla her yıkayışınızda cildinizde sabun kalıntısı kalır. Bunu cildiniz üzerinde gözle göremezsiniz ama burada görüyorsunuz. Dove farklıdır. Temizleyici ve nemlendirici özel formülü sayesinde ardında kalıntı bırakmaz. Cildinizi yumuşacık ve pürüzsüz yapar. İşte gördünüz, gerçek çok net.
Bu cennet vatan için ne yapsak az. Biz iş, aş ve refah için var gücümüzle çalışıyoruz. Ana ve yan sanayimizde en kaliteli ürünleri üreterek ve tasarlayarak 20 milyar doların üzerinde ihracat yapıyoruz. Aldığımızdan fazlasını satıyoruz tüm dünyaya. Türkiye güvensin bize. Çünkü biz güveniyoruz kendimize. Türkiye'nin ihracat lideri otomotiv endüstrimiz, dünyanın parlayan yıldızı, ülkemizin parlak geleceğidir. Biliyor muydunuz?
Göz alıcı saçlarımın sırrı ifademi sertleştirmeyen bir siyah. Casting Creme Gloss'tan yeni ışıltılı siyahlar. Parlak tonlarda ışıldayan bir siyah. Hem de ifademi sertleştirmiyor. Üstelik amonyaksız. Hayalimdeki gibi ışıl ışıl. L'Oreal'den yeni ışıltılı siyahlar. Her tene uyan bitter siyah, kızıl siyah ve siyah. Çünkü siz buna değersiniz.
Profesör Doktor Şükrü Kızılot'un hazırladığı 2010 vergi rehberi Hürriyet'le geliyor.
2010'da vergilerde neler değişti? Nereye, ne zaman ve nasıl ödenecek? Sizler için hazırladım.
Yeni vergi sistemiyle ilgili benzersiz bir kaynak.
Ücretliler, esnaflar, iş adamları, bu rehber sizleri ilgilendiriyor.
2010 vergi rehberi yarın Hürriyet'te.
Yüzü, hatları ve boynu yeniden şekillendirmek için bence en iyi bakım.
L'Oreal Paris'ten yeni Revitalift 100, hatlar ve boyun. Yoğun onarıcı Vitafibrinle kırışık karşıtı komple sıkılaştırıcı etki.
Daha net yüz hatları, daha pürüzsüz bir boyun. Yüzüm artık yaşımı ele vermiyor. Bu uzman bakımı hak ediyoruz.
L'Oreal'den yeni Revitalift. Şimdi cazip fiyata.
Çünkü biz buna değeriz.
Bu yatırmış, bu uyutmuş, bu ısıtmış, bu korumuş, bu da saklamış. Beşi bir pakette birleşmiş, çok uygun fiyata gelmiş. Tek kişilik beşli ekonomik paketler 419, çift kişilik beşli ekonomik paketler 549 liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik World'e özel 12 taksitle. Yataş.
1+0 daire sadece 44 bin lira. Innovia 3, Yeşil İnşaat'tan.
Ne yapıyorsun? Dede! Günaydın için. Sen ne yapıyorsun? İyi, ne yapayım? Ne yapıyorsun? Ne yapsam?
Allah belanı vermesin Erteba, Erteba.
Yarın sizi yine göreyim.
Kaçta nerede?
Ben de bu aşk olmazsa. Aç şuna bir de koca bakayım.
Abla ben şey...
Ağzına bir bunu açacaksın bunu.
Sen de yavaş git biraz Murat. Film seyredi gibi geçiyor şey gözümün önünde.
Eyvah Eyvah 26 Şubat'ta sinemalarda.
Açma lan ağzını öyle.
Farklı bir yaşam isteyenlere Innovia 3, Yeşil İnşaat'tan.
Avea'dan sevenlerin aşkına. Görüntülü konuşturan 3G'li Nokia telefonlar 29.90 lira taksitle sadece Avea'da. Üstelik 3G hoş geldin paketi de hediye.
Siz yüz binlerce okurumuz, Gazete Habertürk'ü çıktığı ilk günden itibaren sahiplenmeseydiniz, bir yıl boyunca her gün Türkiye'nin HT kalitesindeki tek gazetesini okumasaydınız, biz Habertürk'ün fiyatını 75 kuruştan 50 kuruşa indirebilir miydik? Habertürk bundan böyle İstanbul, Ankara ve İzmir'de de, yani her yerde 50 kuruş. Sayenizde.
Hamdi abi, bilmediğin bir numara için 118'i arama. 118 18'i ara. 18.
Dolu dolu çikolatasıyla yeni Ülker Golden dolgulu çikolata. Çikolatadan fazlasını istersen Ülker Golden.
Knorr mantılı çorba ailesinden yeni yoğurtlu ve naneli mantı çorbası.